Para değiştirdi diyorlar. Dokunamadım egoma. 10 metrekare bir oda. Stabilo right now beni boğma. Yapıyorum ayaklar görüyorlar. Silahla maytap geliyorlar. Tüm adımlar paytak, bak bebeler durmazlar. Yerin altına bay bay. Neopolis aydan parlar. No whack, no pride. Mikrofona tükürse prime time. Paranoid olabilir onlar. Herkese benden meditasyon. Bedava veremem vizyon. Sevmem kravat, sevmem papyon. Bizde geri pas yok. Ah, bu başka versiyon. Ahmet Şerif iz görene gerek yok. Taş gibi full motivasyon. İsyan, halife, sarı bez, kadife, gariban, milyon. Seni takmam bunu biliyorum. Dolu gangster, tipler minyon. Artar libido, stabilo korumalarla geliyor. Mercedes Vito, <laughs> Rider Mojito. Yerler jelibon, ne babaslar titretir birader. Gelen gider kader. Bana inananlar benle beraber. Herkes halinden memnunken çıkmaz herhangi bir problem. Yürüdüm merdiveni, bilirim nereden geldiğimi. Anlat dertlerini, konuşabilen mermilerim var ya. Para değiştirdi diyorlar. Dokunamadım egoma. 10 metrekare bir oda. Ah, kimler var bak bir billboard'a. Para değiştirdi diyorlar. Dokunamadım egoma. 10 metrekare bir oda. Ah, kimler var bak bir billboard'a. Yaparım hareketimi ben bir defa. Yapsam ne olur 50 defa. Benim hatam. Alamadım üniversiteden diploma ama seni gururlandırdım ha. Emeklerim boşa değil valla. Bak süperstar diyorlar. Geri gelir herkes yürü lan. Yeni telefon numaramı sana vermem, veremem. Yeni tecrübeler, yeni düşünceler yeniden. Kalıbına girmem, giremem. Değilim Diyojen. Belki de Epiktetos'a. Neredeyse bütün acılar beklentilerden doğarlar. Canım acımaz, aşağılıklar beni aşağılayamaz. Gezdim, tozdum, her yer mangır, kalpler kırdım, sevmem, hırgür, naklen, fırfır, yap sen, dırdır, arabam, vın vın. Herkes halinden memnunken çıkmaz herhangi bir problem. Yürüdüm merdiveni, bilirim nereden geldiğimi. Anlat dertlerini, konuşabilen mermilerim var. Para değiştirdi diyorlar. Dokunamadım egoma. 10 metrekare bir oda. Ah, kimler var bak bir billboard'a. Para değiştirdi diyorlar. Dokunamadım egoma. 10 metrekare bir oda.
Kimler var bak bir orada.
Ben kimim? Ben kimim?